Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bu hafta ekranda gördüğünüz kararla alakalı size bilgi vermek istiyorum. Ee, nedir bu karar? Bu kararda U V F'den hastalıktan maaş alan bir insanın çalışıyor iddiasıyla maaşının dondurulup geri çekilmesi. Ee, kararı biraz açmak istiyorum. Buradaki kişi damadının seyahat acentasına gidip oturuyor. Orada haftada birkaç gün gidiyor. Bir iki saat oturup e, ondan sonra gidiyor. Ee, burada yapılan bir şikayet üzerinde, üzerine U V F bu kişiyi araştırmaya alıyor. Ve e, dört beş ay e, süre boyunca bu kişi e, araştırmaya takip altında tutuluyor ve buradan çıkan sonuç U V F'nin e, nezdinde sen burada çalışıyorsun, para kazanıyorsun ve bunu bize bildirmiyorsun. Halbuki bu kişi orada aslında e, çalışmıyor, para almıyor. Sadece damadının iş yeri olduğu için gidip orada işte bir çay içeyim, bir kahve içeyim, biraz sohbet edeyim ve gideyim. Yapılan şikayet üzerine U V F bunu araştırmaya aldıktan sonra hastalık maaşını durduruyor ve e, daha da ileri gidiyor. altı aydır sen orada çalışıyorsun dediği için altı aylık geriye dönük maaşını da geri istiyor. E, bu karar neden önemli? E, bakın şunu söylemek istemiyorum. Yani hem hastalıktan al, alttan bir habersiz git çalış demiyoruz. Tabii ki eğer çalışabiliyorsa bir insan hastalık maaşını almaması lazım. Ama buradaki kişi bu konu, bu kişi gerçekten çalışmıyor. Sadece uğruyor oraya ve oturuyor ve buna sen çalışıyorsun deniyor. Burada hassas olmamız gerekiyor. Eğer ki e, hastalıktaysak e, bu kadar ileri gidilebilir. Buna dikkat etmeniz lazım. O yüzden bu karar önemli. Bu konuyu, bu kararı sizinle paylaşma gereği duydum. Bir dahaki yayınlarımızda başka bir konuyla sizinle görüşmek üzere diyorum. Şimdilik iyi günler.